on beş Eylül iki bin yirmi tarihinde Karşıyaka'daki sivil toplum kuruluşları, başkanları ve Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay bu salonda bir toplantı yaptılar. Dünya ve ülkemiz Covid on dokuz etkisiyle zor bir süreçten geçerken olası bir ikinci pandemi dalgasının toplum üzerindeki olumsuz etkilerine karşı Karşıyaka'da dayanışma içinde olmamızın önemi vurgulanıyordu. Yanılmalarını isterdik ama maalesef ikinci pandemi dalgası hayatları olumsuz etkiliyor. Pandemiyle birlikte bir de deprem gerçeğiyle yüzleştik. Sadece Karşıyaka'da üç yüze yakın aile evleri ağır hasarlı olduğu için evsiz kaldı. Canlarımız gitti. Hepsinin mekanı cennet olsun. Yakınlarına sabır diliyoruz. Zaman dayanışma zamanıydı. Ve kısa sürede sivil toplum kuruluşları, Karşıyaka Belediyesi, vatandaşlar birlik oldular. Karşıyaka'da depremden zarar gören depremzedelere bir milyon liradan fazla nakdi destek, ayrıca bin kalemden fazla erzak, fatura, kira ve benzeri yardımlarda bulundular.
Ama çok teşekkür ederim, sağ olun yani. Gerçekten çok büyük makbule geçti.
Birinci günü başvurdum. İki gün içerisinde cevap geldi. Üçüncü gününde de yardımlarıma ulaştı.
Bir sabah beni aradılar. E, dedi e, bu ay kiranı yatıracağız.
Böyle ihtiyacım vardı. Çok teşekkür ediyorum yardımlarınız için.
Sağ olun, var olun. Belediyemize teşekkür ediyorum.
Güven vermenin, dostluğun, yardımlaşmanın iyileştiren gücünü gördük. Umudun büyüdüğü yerde mutluluğun da büyüdüğüne tanıklık ettik. Yardım elini uzatan herkese, sivil toplum kuruluşlarına, bu değerli buluşmalara sebep olan kurumlara, bize bu dünyada iyiliğin ve umudun hayatı nasıl tedavi ettiğini yeniden hatırlattıkları için Karşıyaka Dayanışma Platformu olarak teşekkür ediyoruz. Bu süreçte kaç hayata dokunduğumuzu, daha ulaşmamız gereken kaç adres olduğunu öğrenmek, bu güzel dayanışmanın siz de bir destekçisi olmak veya destek almak istiyorsanız web sitemizden bize ulaşın. Burası Karşıyaka. Birlikte daha güçlüyüz.